Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yazlık örgüleriniz için kullanabileceğiniz güzel bir örgü modelinin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Bakın file görünümünde bir örgü modeli. Ön yüzü ve arka yüzü aynı görüntüde. Tek sırada biten bir örgü modeli, hem ön yüzde hem arka yüzde uygulayacağınız işlemleriniz aynı. O yüzden zorlanmadan kolaylıkla örebilirsiniz bu modelimizi. Bakın dantel görünümünde ince, zarif bir örgü modeli. Dediğim gibi bugün sizlere bu güzel örgü modelinin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Bu modelimizin küçük bir bölümü için şişimize çift sayıda ilmek atılır. Modelimizin küçük bir bölümü yapımı için şişime ben 14 ilmek attım ve yapımına başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım. Şişime bir artırma yapıyorum. Artırmamı yaptıktan sonra 2 ilmeğim bir ve 2 ilmeğim birlikte ters örüyorum. Yani bir ilmek eksiltiyorum. Tekrar bir arttırma yapıyorum. Ve tekrar 2 ilmeğimi birlikte alarak bir ilmek eksiltiyorum. Ters olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi bir artırma yapıyorum. Ve 2 ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Hem ön yüzde hem arka yüzde aynı işlemler uygulandığı için kolaylıkla örebileceksiniz bu modelimizi. Sıranın sonunda bakın iki ilmeği birlikte ördüm. Sıranın başında kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir artırma yapmıştım. O yüzden sıranın bitiminde iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Kapatma işlemini yapıyorum ve kenar ilmeğimi de örerek modelimin ön yüzdeki uygulamasını bitiriyorum. Arka yüze çevirdim. Arka yüzdeyim. Bakın gene kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şişime bir arttırma yapıyorum. Ve sonraki bir ve artırma yapmış olduğum ikinci ilmeğimi birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. Ön yüzde ve arka yüzde aynı işlemleri uyguluyorum. Dediğim gibi artırmamı yaptım. İki ilmeğimi birlikte alıp bir ilmek eksilttim. Tekrar ediyorum. Aynı işlemleri yapmayı tekrar ediyorum.
Arttırma yaptım. Bir ilmeğim ve arttırmış olduğum diğer ilmeğim, ikisini birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. Tekrar arttırdım. Bakın gene sıranın sonuna geldim. Bir ve artırma yapmış olduğum ilmeğim, ikisini birlikte ördüm ve kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Hem ön yüzde hem arka yüzde örülen kolay bir örgü modeli. File havasında yazlık örgüleriniz için kullanabileceğiniz güzel bir model. Tekrar ediyorum. Kenar ilmeğimi bakın ters örer gibi sağ şişime aktardım. Şişime bir arttırma yaptım. Bir ilmeğim ve arttırma yapmış olduğum ilmeğimi ikisini birlikte örüp ilmeğimi eksiltiyorum. Tekrar arttırdım. Bakın arkadaşlar, modelim ortaya çıktı. Hem ön yüzde hem arka yüzde aynı işlemler yapılarak örgüye devam edilir dediğim gibi. Bu da daha büyük bir parçada modelimizin görüntüsü. Arkadaşlar bugün sizlere bu güzel örgü modelimizin, yazlık örgüleriniz için kullanabileceğiniz bu güzel örgü modelimizin yapımını gösterip paylaştım. Videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar videolarımı beğenip paylaşarak, reklamları izleyerek ve kanalıma süper chat göndererek bana katkı sağlayabilirsiniz. Katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.